Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ee, günlük yaz makyajımı yaptım. Bunu da sizinle paylaştım. Paylaştığım videoyu şurada bulabilirsiniz. Daha sonra şimdi dışarı çıkmam gerekiyor. Yani şu anda değil. Ee, bir yarım saat sonra dışarı çıkmam gerekiyor. Bir yarım saatlik vaktim vardı. Planladığım iki tane de video vardı. Onları da dedim bu arada çekebilirim. Şöyle ki önümüzdeki dokuz gün gerçekten çok yoğun olacağım için e, bilgisayar karşısına geçebileceğimi, kamera karşısına geçebileceğimi, işte editleme, yükleme, bu tip işlemler yapabileceğimi sanmıyorum. Ama tekrar bir yani yeniden dönmüşken video çekme düzenine buna da ara vermek istemediğim için dedim ki planladığım iki tane video var. Onları sizinle paylaşayım. Öyle. Ben müsaadenizi isteyeyim. Siz bu videoları e, benim yoğun dönemimde zaten izliyor olacaksınız. Çok uzattım. Başlıktan anlayacağınız üzere Şubat'tan Haziran'a, Şubat ve Haziran dahil olmak <laughs> üzere e, favorilerimi anlatacağım bir video olacak. Çok uzun olmayacak, korkmayın. Evet, uzun bir dönem. Ama toplam on ürün seçtim. Şöyle on ürün seçtim. Ben bu dönemde dışarı çıktığımda vaktimin yüzde doksan beşini, evin dışındaysam vaktimin yüzde doksan beşini okulda geçirdim. Ee, okulda da artık öğrenci olmadığım, yani derslere giren bir öğrenci olmadığım için, e, işte sürekli kürsüde dolaştığım <laughs> için hani birazcık daha böyle hani makyajlı olma, yani böyle full makyaj olmasa da daha bakımlı olmak gerekiyor. Ee, ne demek istediğimi yüksek lisans yapanlar anladı sanırım. Bu arada saçlarım hala ıslak. Ee, tepemdeki şey. Çünkü yeni banyo yaptım ve birazdan da dışarı çıkacağım dediğim gibi. Ee, neyse uzatmayayım. Ben bu dönemde sıklıkla kullandığım ve okul dönemi, okulda da beni rahatlatan, yani aslında taşımaya müsait olan, bir iki tanesi pek müsait değil ama hani diğer rakiplerinden taşımaya müsait oldukları için ayrışan ürünlerim de var. Ee, bu şekilde seçtim. Bu şekilde kullandım. Favorim diyebileceklerimi böyle e, planladım. on tane ürün seçtim ve şimdi sizlerle paylaşacağım. iki dakikalık bu boş konuşmadan sonra. Ben boş konuşuyormuşum ya, tamam kabul ediyorum. Bu videonun da ilk iki dakikası boş konuşmaydı. Rahatsız olan arkadaşlar keşke atlasaymış. İlk olarak göstereceğim şey e, uykusuzluk nelere kadir? Özellikle mor göz altlarına kadir. Ben bu dönemde Flormar'ın yanında taşıdığım Perfect Coverage e, bu sıfır bir Fair Ivory rengindeki likit kapatıcısına bayılarak kullandım. Şöyle bir aplikatörü var. Rengi tenime çok uygun. Ee, tabii ki göz altlarım normalden daha mor olduğu için bunu bir şekilde bir toparlamak gerekiyor. O yüzden Dirty Works'un üzerine kullanıyorum. Dirty Works hayır. Bu e, favorim değil ama elimin altındaydı. Nasıl kullandığımı <laughs> göstermek istedim. Memnunum. Ee, bir tanesi tekrar alabileceğim bir ürün mü? Ee, yani Böyle indirimde falan görürsem alabileceğim ürün. O kadar memnunum. Muhteşem mi? Değil. Günlük olarak çantanıza atmalı, işinizi görebilecek bir ürün ama. Gerçi yeni bir kapatıcı keşfettim ki galiba ben bunu makyaj videomda söyledim. Rival de Look'un likit kapatıcısı gerçekten çok başarılı. Hani herhalde ondan alırım Flormar yerine diye düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer bir ürünüme. Bugün göz makyajımda da kullandığım Sephora'nın bu lila renkli iki yüz on beş numaralı göz kalemi. Gerçekten çok çok severek kullanıyorum ben bu göz kalemini. Şu sebeple çok severek kullanıyorum. Bu göz kalemi akmıyor, kokmuyor. Göz altlarımda çok tatlı bir renk veriyor. Ve böyle e, nasıl desem, hani böyle insana daha enerjik, daha mutluymuş gibi gösteriyor ve aynaya baktıktan sonra bir süre sonra siz o mutluluğa inanıyorsunuz. Aa, evet diyorsunuz, ben mutluyum diyorsunuz. Ne kadar yoğun olsanız, ne kadar koşturmacı içinde olsanız bile. Ben zaten lila tonlarını tıpkı pembe tonları gibi çok seviyorum. Bu da o yüzden özellikle bu dönemin favorisi oldu. Yani en yoğun dönemimin favorisi oldu. Bir diğer ürüne geçiyorum. Balm Jovi paletinden göstereyim. Uzun dönemin favorisi tabii ki, pardon, aydınlatıcı. Ee, bu aydınlatıcıyı da söyleyebilirim. Mary Lou'yu da söyleyebilirim. Bence tam olarak aynı değiller yapı olarak. Şöyle ama göstereyim. İkisinin aydınlığı aynı ama yani meydana geldikleri partiküllerin boyutları farklı sanki. Bunu düşünen tek ben miyim bilmiyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz lütfen yorum olarak bırakın. Çok tatlı bir aydınlatıcı. Tabii ki riskli. Tabii ki dikkatli kullanmak gerekiyor. Ee, bilmiyorum uzaktan gözüküyor mu? Bugün yüzümde yok. Zaten yaz döneminde dışarı gündüz çıkıyorsam çok fazla aydınlatıcı kullanmak e, istemiyorum. E, zaten hani yeterince e, parlıyor cildim. Ondan sonra güneş kremi olsun. Arada her insan gibi terliyorum. E, bu sebeple gündüz zamanda çok fazla aydınlatıcı kullanmak istemiyorum. Ama ama eğer bu şekilde bir aydınlığı gündüz taşımak istiyorsam far olarak da sıklıkla kullanıyorum bu aydınlatıcıyı. Fakat havada güneş yoksa hiç kaçmaz mutlaka. Öyle söyleyeyim. Uzun bir zamanın favorisi. Ee, peki geçtiğimiz Şubat ve Haziran'da nasıl kullandım? Yani o arada nasıl kullandım derseniz şöyle kullandım. Ben o arada gerçekten de işte elmacık kemiklerimin üstüne, kaş altına ve zaman zaman gözlerim minicik kaldığı <laughs> dönemde far olarak uyguluyorum. Ee, Bence yeterli bir aydınlatıcı ama elinizi çok hafif alıştırmanız gerekiyor. Hala kullanmayan varsa, hala bilmeyen varsa bu detayı da belirtmek isterim. Bu dönemde severek kullandığım ama miadı dolmak üzere olan bir diğer favorim de Essence'in I Love Extreme Volume Maskarası. Bu benim Project Pan Roulette birde vardı ve bunun kategorisi şuydu. Tekrar alınabilecek bir ürün. Evet, bu ürün tekrar alabileceğim bir ürün. Bugün gidip alır mıyım? Hayır, çünkü çok fazla maskaram var elimde kullanacağım. Ama onlardan birkaç tanesi bittiğinde günlük maskara olarak mutlaka bu ürünü gidip tekrar alacağım. Bundan eminim. Essence'ın en sevdiğim maskaralarından biri değil. Essence'ın en sevdiğim maskarası. I Love Extreme Volume maskarası. Bu tombul uçlu olan. Ben fırça uçlu, yani daha doğrusu plastik fırçaları sevmiyorum. Ben böyle kalın, böyle tüy tüy olan fırçaları sevdiğim için de bu maskara benim Crazy Volume'a göre tabii ki daha çok cezbetti. Şimdi hemen bir diğer ürünüme geçiyorum. Ee, yine tabii tekrar tekrar söyleyeceğim. Ben söylemekten bıkmayacağım. Belki siz duymaktan bıkacaksınız. Tez döneminde gerçekten bazı konularda tembelliğin dibine vurdum. Tembelliğin dibine vurduğum zaman da imdadıma yetişen bir ürün. Maybelline Color Tattoo altmış beş numara Pink Gold ya da şöyle göstereyim. Bu Color Tattoo'yu gerçekten çok fazla kullandım. Çünkü tam bir sürçük. Yani parmağımla sürüyorum. Fırçayla şöyle boş fırçayla kriz bölgesinden geçiyorum ve böyle değil, sanki birkaç farla e, <laughs> göz makyajı yapmışım gibi oluyor. Bu anlamda benim çok işimi gördü. Tabii ki pembe olması ayrı bir güzellik. E, ama dediğim gibi gerçekten benim zor zamanlarımın yardımcısı oldu. Diğer, bendeki diğer üç renk. Gold var, e, altın rengi var. Eternal Gold olması lazım. Ondan sonra taupe rengi var. Permanent Taupe. Bir de On and On Bronze var. Diğer üçü böyle değil. Yani bence aynısı değil. Pink Gold bu anlamda e, bir tık daha hani baz gibi değil de sürçük gibi. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok bunu sürdükten sonra. Bu şekilde. E, ben de bu dönemde sıklıkla kullandım. Bir de diyelim ki sabah uyanamayacağım. Yani sabah uyanamayacağımı akşamdan biliyorum. Diyelim ki akşam saat üçte, üç buçukta yattım ve sabah da saat altı buçukta, altıda hayır kalkıp altı buçukta evden çıkmam gerekiyor. Tabii ki o dönemde işte kahvaltı hazırlama, ondan sonra yanıma eşyaları alma vesaire vesaire gibi işler olacağı için yarım saat öyle bir yoğunlukta yetmiyor. Ve o saatlerde yetmiyor. Daha uyanamamış oluyorsunuz. Ben de bu sebeple e, makyaj çantası hazırlayıp öyle gidiyordum okula. Ve ben böyle gözümü açtığım saatlerde işte yedi buçukta falan bir makyaj yapıyordum. O anlamda da işime yaradı. Çünkü fırça derdi yok. E, gayet korunaklı bir ambalajı var.
At çantaya gitsin. Tabii cam olduğu için biraz ağır ama olsun, bunun ağırlığından ne olacak? Şu anda bir esinti başladı. Saç, bebek saçlarımdan görüyorsunuz. Aman Allah'ım. Başımıza taş mı yağacak ne? İstanbul'da <laughs> rüzgar esiyor. Hemen bir diğer ürünüme geçiyorum. Ee, Yves Rocher'in bu e, Rose Ispahan rengindeki ruju. Bunu da bu dönemde sıklıkla kullandım. Neden? Yaz döneminde kullanamıyor. Yani kullanmadım yaz döneminde. Bunu daha çok Şubat, Mart, Nisan'da kullandım. İstanbul'da havalar biraz böyle arada gitti. Biz pek bahar yaşayamadık. Pek böyle yaz bir anda başladı, bir anda tekrar bitti falan, böyle saçmaladı. O dönemde e, böyle bu tip koyu pembeye dönük renkleri daha rahat kullanıyorum. Bunu da sıklıkla kullandım. E, bir de bizim çocukluğumuzdan kalma bir şey, böyle üç tane yanağıma koyup böyle pıt pıt da yaptığım zamanlar oldu. Annemin kulakları çınlasın. E, oluyordu yani. Beni izleyen böyle benden daha genç olan arkadaşlar ne diyor diyebilir ama benim yaş grubum iyi bilir. Annelerimiz bize bunu hep yapıyordu. Daha sonra başka bir e, favorim. Bu dönemde kullandığım Rimmel London'ın Match Perfection fondöteni. Ben bunu e, Project Pan Roulette'de yeni kullanmaya başlamıştım. Ve bu dönemde kış döneminde fondöten kullanmam gerektiğinde elim hep buna gitti. E, Rimmel London'ın Match Perfection'ı, hani bendeki rengi yüz. Kış döneminde biraz böyle rengi bir tam oturmuyordu gibi. Ama böyle güneşin açısı değiştikçe yansıma şeklinden mi bilmiyorum, yüzüme daha oturur gibi geldi. Yani ten rengim bence değişmedi. Ya da belki bir miktar bende bile olsa değişmişti. Ama yaz döneminde daha bir hoşuma gitmeye başladı. Ee, ben memnunum. Bunu kullandığım dönem pudra kullanıyordum. Bunu söyleyeyim. Ee, şöyle yani pudra kullanıyorum derken pudra kullanmanız zorunlu demiyorum. Ama ben bunu hiç pudrasız denemedim. Bu sebeple pudrasız nasıl olur, ne kadar parlıyordur, ne yapıyordur bir fikrim yok. Neden pudra kullanıyordum? Çünkü böyle böyle, şöyle böyle işte diğerlerimi kaşıma, düşünme falan, uyuma gibi durumlarda gün içerisinde e, ya eliniz sürekli yüzünüzde olunca onu bir yerden bir yere taşımamak için pudra bence güzel sabitliyor. Bu sebeple e, hani pudrasız nasıl oluyor? Bu konuda bir fikrim yok. Denemedim. Denediğimde belki söylerim. Ya da bilen, deneyen varsa lütfen yorumlar bölümünde bize bir bilgi versin. Bunun tek dezavantajı cam ambalajı. Bu gerçekten ağır. Yanınızda taşımaya bence değmiyor. Küçük bir kutuyu alıp yanıma taşıyayım dedim. O kutudan da akmaya çalıştı falan. Hiç dedim riske girmeyeyim, boş ver. Ee, bir diğer Favorim. Bu aslında uzun bir süredir favorim. Pastel Nude serisinin Bright ojesi yedi yüz elli bir numarası. Ben bunu gerçekten e, nikah tarihi, hem nikah hem de düğün tarihimiz kesinleştikten sonra denk gelip almıştım. Ve evet, ben bunu hem nikah günümde hem düğün günümde, yani hem nikah için kullandım döpiyesle hem de gelinliğimle kullandım. Gerçekten çok tatlı bir pembelik veriyor. İlk katta opak değil ama ikinci katta yeterli opaklığı sağlıyorsunuz ve çok tatlı bir pembe oluyor. Ben gelin e, maniküründe French sevmiyorum. Çok fazla böyle bordolar, kırmızılar da sevmiyorum. Beyaz da çiğ kalıyor. Ne yapacağımı düşünüyordum derken bu imdadıma yetişti. Bu dönemde de imdadıma yetişti. Tırnakları çok güzel gösteriyor. Ee, yani bakımlı ama işte ortaya tırnağınızı ortaya çıkarmıyor. Eğer hocaya gösterdiğiniz şey bilgisayar karşısındaysa klavye kullanacaksınız ya da kalem kullanacaksınız. Tırnaklarınız gerçekten çok dikkat çekiyor. Siz kendinize ne kadar dikkat etmek istemezseniz bile tırnaklarınıza dikkat etmek zorunda kalıyorsunuz. O anlamda Pastel'in bu nude ojesi de benim çok işime yaradı. Gerçekten bakımlı, temiz ve e, dikkat çekmeyen, yani yaptığım işte tırnaklarım değil, yaptığım iş daha ön plandaydı. Benim için buydu en güzel yanlarından birisi. Çok uzattım. Son iki favorimi gösteriyorum size. Yine Balm Jovi'yi aldım elime. Bir kez göstereceğim renk şu köşedeki, çok kaldırdım. Blink rengi. Ee, bu çok güzel böyle topla pembe arası, gül kurusu arası bir renk. Ee, crease bölgesinde bence çok güzel duruyor. Özellikle pembe tonlarına çok yakıştığı gibi e, böyle krem rengi tonlarına da çok yakışıyor. Bütün göz kapağınıza da uygulayabilirsiniz. Ben de günlük makyajda bütün göz kapağımda biraz böyle fazla koyu durdu. Hani onu e, onunla beraber kullanacağım e, far bir, bir tık daha koyulaşacağı için işte katlama bölgesinde, gölgede vesaire. Hani böyle günlük makyajdan daha akşam, gece makyaj, akşam değil de, gece değil de akşam makyajı diyeyim, siz anladınız. Daha özel gün makyajına döndü. Bunu en çok neyle sevdim? Eğer vaktim varsa Pink Gold Color Tattoo'nun Pink Gold'unu sürdüm. Crease bölgesinde de bunu kullandım ve dışarı çıktım. Bütün gün hiçbir yere kıpırdamadı ve gerçekten de hoş bir görüntü yarattı. Benim dokuzuncu favorim bu şekildeydi. Bu beş aylık dönem için. Son favorim ise gerçekten çok işime yarayan, ops, neredeyse tırnak gidiyordu. Benim gerçekten çok işime yarayan Sephora'nın bu seneki doğum günü hediyesiydi. Eminim birçok Sephora kartlar bunu edinmiştir. Şöyle İki renkli küçük bir allık. Şurada böyle bir aynası var. Bir tarafında, doğru hatırlıyorum. Evet, happy tarafında gözüküyor mu? Happy tarafı daha böyle turuncu mercan. Birthday tarafı ise tam bir pembe. Bu allığı seviyorum çünkü çantada taşımaya çok müsait. Rengini çok güzel veriyor. Şöyle ikisini karıştırdığım zaman bile çok hoş bir renk elde edebiliyorum. Şuradan gözüküyordur. Ee, ayrı ayrı da çok severek kullanıyorum. Ve hem minik aynası, hem minik boyu, hem de kapattığınız anda gerçekten çok zor açılması çantada taşımayı da kolaylaştırıyor. Çok konuştum, çok uzadı ama benim toplam beş ayda en favori diyebileceğim on ürünüm bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın. Diğer favorilerimi merak ediyorsanız diğer aylarda genelde ne tarz ürünler favorim, onların da bir kısmını şuraya şöyle linkini ekleyebilirim. Ee, yani eğer arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni ayrıca memnun edersiniz. Belki onların ilgisini çekebilecek bir şeyler vardır. Her şeyden önemlisi kendinize çok ama çok dikkat edin. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.